Şuna bak ya. Başarınızın mimarı amcanızdan hediye diye yazmış bir de. Neyin mimarıysa artık. Sana ne yazmış?
Aynısını. Bu adam kendini ne sanıyor?
Fatih Mesut'un fotoğrafını çekti. Fotoğraf Almanya'ya gidecek, Mesut burada kalacak.
Ay bizim makinedeki filmi de almış. İnşallah fotoğraflarımızı getirir.
Yok yok, ben söyledim, bastırıp getirecek. Zaten Mesut'un fotoğrafı çok önemli, yazışmaya koyacağız.
Fatih anne babayı bulacak mı Sadık Baba?
İnşallah oğlum, inşallah.
Mesut okuma yazma bilecek. Mektup yollayacak Almanya'ya.
Mesut, bugün okuma yazma çalışmadık. Hadi kalk, defterini al da çalışalım.
Güle güle.
Aferin kızım, aferin. Oo, bu ilaçlar da bitiyor. Şimdi yazdırmak lazım bir sürü mesai.
Baba.
Hı.
Siz Doktor Metin amcayla küs müsünüz?
O nereden çıktı kızım?
Hiç. Eskisi gibi gidip gelmiyoruz da o yüzden sordum.
Kızım, adamcağız çok yoğun çalışıyor.
Baba, senin ilaçlarını Doktor Metin amca yazsa ben yarın Serdar'a söylerim, alır getirir.
Derya, Metin amcan çocuk doktoru.
Ben unuttum onu da. Sizin aranızda bir sorun yok ama değil mi?
Ya niye sordun?
Yani annesiyle falan bir sıkıntınız yok Serdar'ın.
Yok. Sen niye durup dururken bunları soruyorsun?
Hiç, öylesine. Ben gidip test çözeyim.
Ben yoluna girmesi için elimden geleni yapacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim o. İnşallah yoluna girer. İnşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hay Allah'ım ya. Hay. Sen benim çocuğumun yuvasını koru Allah'ım. Düşmana, insanlara laf söz vermeye.
Ha. Gitti mi Somer?
Gitti. Türkan spor ayakkabılarını unutmuş da teknede rahat ediyormuş. Onları aldı.
Niye? Somer inat etmese de eve dönseler. Bunlar hep teknede mi yaşayacak?
Ev tutacakmış.
Aa, çok iyi, çok iyi düşünmüş. Sevindim buna.
Yani çocuklar bir an önce evlerine geçsin. Herkes yuvasını bilsin. Biz de bir huzura erelim.
İnşallah, inşallah.
Nesin? Biz Doktor Metin'le bir şey mi yaşadık?
Yo.
Derya, siz Doktor Metin'le küs müsünüz dedi. Nereden aklına geldiyse.
Senin çete yine iş başında.
Ne yapmaya çalışıyor?
Ben şimdi Serdar'la Dönüş'ün görüşmesini pek istemiyorum ya. Nedenini çözmeye çalışıyorlar.
Ha. Ama bence sen de fazla üstlerine gitme. Sonuçta genç bunlar. İnat yaparlar, daha kötü olur.
Ha, bilmiyorum. Ben baştan uyarımı yapayım, önlemimi alayım da. Neme lazım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.